Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Enn Butik sahibi Sayın Gülçin Elvan Bulak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, Gülçin Elvan Bulak ben. Eee, dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. İzmirliyim. Eee, İstanbul'da ikamet ediyorum. Yeditepe Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik mezunuyum. Akabinde İstanbul Moda Akademisi Styling ve Moda Tasarım okudum. E, ve bu yüzden buradayım bugün de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, e, biraz butiğimiz hakkında bilgi rica edebilir miyiz sizden?
Tabii, e, butiğimiz şu an hem aracılık yapan bir firma, yani hem toptancı, e, ve müşteri arasında perakendeyi sağlayan bir firma, hem de kendi üretimini, e, benim kendi çizimlerim, kendi, e, planlamalarım doğrultusunda üretimini yapan bir firma ama daha çok perakendeye yönelik. Bir sonraki aşamada inşallah daha çok kendi üretimimize geçeceğiz. Ama şimdilik bu şekilde devam ediyor. E, yaklaşık bir yıldır faaliyette olan bir firma. E, şimdilik her şey bu şekilde devam ediyor. E, bakalım neler gösterecek zaman.
Peki, e, asıl hedefiniz nedir? Butiği e, oluştururken, kurarken asıl hedef neydi?
E, aslına bakarsanız en büyük hedefim kendi markamı sadece kendi üretimimi yaparak, e, kurmaktı. E, yani sadece kişiye özel tasarımlar yaptığım bir markam olsun istiyorum, istiyordum. E, ama, e, bunun için bir aşama kaydetmem gerekiyordu. Bir merdiven, bir basamak, adını ne koyarsanız. Bu yüzden müşteriyle iletişime geçmek için bana bir şey lazımdı. Yine kendi markamı oluşturdum ama ilk önce müşteriyle birebir iletişime geçebileceğim bir şekilde bir butikle başladım bu işe. Ee, ve kısmen de olsa kendi üretimimizle artık devam ediyoruz ama bir sonraki aşamada biraz önce bahsettiğim gibi sadece kişiye özel tasarımların olduğu, kendi çizimlerimi hayata geçirdiğim bir markam olsun istiyorum.
Evet. Peki, e, akademik anlamda farklı bir mesleğiniz daha var.
Oldukça, evet. Evet, oldukça.
<laughs> Oldukça farklı değil mi?
<laughs> Çok farklı.
<laughs>
Yani aslına bakarsanız şöyle, e, match edebiliyorsunuz, eşleştirebildiğiniz bir aslında bölüm. Uluslararası ticaret okudum ben, e, ve bir yandan da moda tasarım.
Hı hı.
Yani birisi hobi olarak, e, tamamen sevdiğiniz bir işe yönleneceğiniz bir bölüm ama işi paraya dökmek istediğinizde <laughs> direkt olarak uluslararası ticaret okudum. <laughs> Yani aslında ikisini birleştirebiliyorsunuz gayet de. E, o yüzden birbirini çok destekleyen bölümler oldu bana sorarsanız. Yani benim kendimi geliştirmemle de alakası vardı, yöneldiğim sektörle de alakası vardı ama çok da birbirinden ayrı sektörler olmadı.
Hı hı.
Ama ben çok farklı sektörlerde çalıştım, e, bu işi kurmadan önce. E, ama tabii bana kazandırdığı çok fazla tecrübe oldu, o ayrı.
Evet. Peki, e, bu işi seçmenizin nedeni nedir?
E, Aslına bakarsanız bu çok klişe şeyler vardır ya, küçüklükten beri gelir vesaire vesaire. Ben bunun gerçekten doğuştan olduğuna inanıyorum. Doğuştan böyle bir özellikle doğuyorsunuz, sonradan doğru yönlendirmelerle devam ettiğinizde bu işler ortaya çıkıyor ama ben zaten bu işe her zaman aşık bir insandım. Kendi kılık kıyafetim, e, vizyonum, bakış açım, dünya modasına bakış açım vesaire hep, hep her şeyden önde gelirdi benim için. Yani, e, bakımlı olmak, e, güzel giyinmek, modayı takip etmek ama yani, e, yakışmadığı halde onu giymek de değil. Kendinize ait bir tarz oluşturmak bence esas modadır. O yüzden bunu faaliyete geçirmek istedim, üretmek istedim. Benim için en önemli şey üretmekti. Üretmeyi çok istedim. Dolayısıyla, e, böyle bir fikri fiile geçirdim ve, e, butik çıktı ortaya.
Peki, e, şu an özel tasarımlarınız da var.
Tabii evet, küçük de olsa var.
Markalaştırmaya, e, çalıştığınız ve tabii ki bununla birlikte bir de üretim var, değil mi?
Çalışıyorum. Hı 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 hı. Tabii tabii, evet öyle, evet öyle.
Biraz üretim ayağından da bahsedelim mi?
Tabii şu an çok küçük bir atölyemiz var. Ee, henüz daha hiçbir şey büyümedi. Çok, e, küçük tasarımlar, e, ortaya çıkıyor şu anda. E, bazen şu şekilde oluyor. Stoklara biten ürünleri biz, müşterimiz çok fazla eğer talep ettiyse biz onu destekleyip yeni ürünler üretiyoruz. Ee, bazı müşterilerimize çok özel talepler gelirse kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Ben sürekli işte bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Bir yandan yeni şeyler ne yapabiliriz? Yeni üretimler, yeni çizimler çıkıyor çünkü sürekli. Onları hayata geçiriyoruz. Dediğim gibi daha çok perakende ama, e, atölye boyutu daha büyümeye çok, e, hazır küçük bir bebek şu anda. E, daha büyüyecek. E, şimdi böyle çok, e, minimal şeyler çıkıyor ortaya. Çok da fazla büyük, e, şeyler çıkmıyor. Dediğim gibi küçük küçük tasarımlar üretebiliyoruz şu anda.
Harika. Ee, bu küçük adımlar, e, çok ama çok büyük ve katlı bir bina oluşturacak gibi gö- gözüküyor.
İnşallah, inşallah çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum.
Peki müşterilerinizden gelen talepler, e, en çok hangi yönde oluyor?
O kadar değişti ki. Eee, pandemi öncesinde tamamıyla, emm, casual'dı. Yani tamamen şıklık ön plandaydı. Şimdi bakarsanız tamamen eşofman satıyor başka. Yani eşofmandan çok fazla bir şey satmıyor.
altmış derecede en rahat ne yıkanıyorsa.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Hatta biliyorsunuz doksan dereceler çıktı bir ara falan.
Tabii tabii. <chuckles>
Hani nasıl olduğuyla ilgili bir fikrim yok ama yani haklı insanlar. Çünkü daha çok evin içinde geçen bir hayat var. Eee, çoğu iş yeri artık evden devam ediyor, okul yok vesaire. Ya tamamen ev hayatına yönelik ev tarzı, ev tekstili ortaya çıkmaya başladı. E, yine tabii ki de sportif yaşam her zaman sevilen bir yaşamdı ama ofis şıklığı çok önemliydi kadınlar için. Ofiste ne giyerim? Yani kadınlar için biliyorsunuz siz de her gün ne giysem düşüncesi vardı. Sabah kalkıyorsunuz, bugün ne giysem, sabah kalkıyorsunuz, bugün ne giysem ama pandemiden sonra ona gerek kalmadı. Daha çok işte eşofman, eee, pijamalar, pijama mesela üretimi çok çok arttı. Ya biz hatta Bir dönem pijama yetiştiremediğimiz için biz de üretimle desteklemek zorunda kaldık yani aynı kumaştan vesaireden.
Hı hı.
Çünkü yetişmiyor. Eee, butiğin de tarzı aslında biraz daha casual, eee, yani sportif casual dediğimiz böyle hem şık ama hem spor, gündelik hayatta kullanabileceğiniz, eee, özellikle İstanbul hayatında trafik çok, eee, ve sizin zamanınız hiçbir şey yetmiyor. İşten oraya arkadaşlarınızla buluşacaksınız, çocuğunuzu okuldan alacaksınız vesaire, böyle çok koşturma bir hayat olduğu için sizi sabah evden çıktıktan sonra gece eve dönene kadar bütün gün idare edebilecek parçalar, yani akıllı parçalar dediğimiz hani zamansız parçalar daha çok üretmeye çalışıyoruz ya da tedarik etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bir basic tişörtle çıktınız, işe gittiniz, üzerinize bir blazer geçirdiniz, ceket, akşam arkadaşlarınızla buluşmaya, buluşmaya gittiniz. Ya da, e, sabah yeni çıktınız evden, e, çok böyle bir eşofman tarzı bir şey çıktınız, markete gittiniz. Üzerinize hemen bir, e, yine böyle bir ceket ya da daha bir tunik geçirdiniz. Daha şık bir havaya bürü-, büründünüz. Yani bu sürekli, e, kadının hayatını kolaylaştırabilecek parçalar artık devam ediyor. Yani biraz daha durum değişti açıkçası bu son dönemlerde.
Evet. Ki böyle de devam edecek gibi gözüküyor, değil mi?
Ya şimdilik evet öyle ama biz, e, <laughs> şey değil, memnunuz yani hani çünkü biraz daha değişti çünkü herkes aynı şeyleri satarken biraz daha artık farklı şeylere yönelmeye başlayınca butiklerde, bu piyasada, e, biz de memnunuz, farklılaştırıldı çünkü ürün çeşitliliği oldu. Bizim için de bu güzel bir şey yani değişik şeyler görebiliyoruz insanların üzerinde, değişik şeyler üretime, e, gidiyor, değişik şeyler tedarik etmeye çalışıyoruz ve bu bizim için de yeni bir vizyon demek. Biz çok memnunuz şu an bu durumdan açıkçası yani.
Harika. Peki, e, mutlak surette her işte olduğu gibi, her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzün ve işinizin de zorlukları vardır.
Olmaz olur mu? Tabii ki.
Neler?
Tabii ki. En büyük zorluk, e, aklıma şu an gelen, e, güven problemi.
Hı.
E, çok haklı olarak ben de çünkü baktığınız zaman evet butik sahibiyim ama ben de bir müşteriyim. Yani benim de alışveriş yaptığım başka yerler var sonuç olarak. Hatta sadece kendim de butikten giymiyorum. Gidip başka yerlerden de alıyorum çok normal olarak. Ama online, e, şu an ticaret, e-ticaret dediğimiz sistem çok güvensiz. Çok haberler duyuyoruz biliyorsunuz. Dolandırılıyorlar vesaire insanlar. E, çok haklı olarak, e, bir tişört alıyor, örnek veriyorum. Bardak geliyor karşılığında. E, parasının karşılığını alamayan çok insan var vesaire vesaire. Bunların çok fazla, e, şeyleri var, alternatifleri var. En önemli şey o yüzden güven problemi. Güven problemi olmaması adına ne yapıyorum? Kendi adıma. E, kendi kişisel hesabım da açık. E, sosyal medya üzerinden. Benim hayatıma, benim yaşantımı da görme, ulaşabilme şansları oluyor insanların. Ha tamam deyip, e, en azından güven sağlamış oluyoruz. Ya da bazı mecralar var, e, bazı online siteler var, e-ticaret siteleri çok böyle güven kazanmış, karşılığında her problemin karşılığında bir birini bulabileceğiniz, bir sorunu bulabileceğiniz ticaret sitelerinde de satış yapıyoruz aynı zamanda. E, dolayısıyla bu şekilde bu güven problemini ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Keza, e, bir de şöyle bir şey yapıyorum.
Bu tamamen yine kendime ait bir şey. İstanbul sınırları içerisinde ise müşterimiz, e, birebir, e, kargosunu kendim götürüyorum çoğu zaman.
Hımm.
Elden teslim ediyorum. Merhaba ben Elvan. <laughs> Butiğin sahibi benim. Bu da sizin kargonuz diye kendimi tanıtıyorum ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ben çok uzun yıllar, e, satış yaptım. E, çok farklı bir sektörde. E, firmalarla ve insanlarla birebir iletişimde olmak zaten çok sevdiğim bir şey ama birebir bu face to face dediğimiz iletişimin çok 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 faydası olduğuna inandığım bir şey bu. Dolayısıyla müşterilerle birebir iletişime geçtiğim noktalarda bulunmak benim için çok keyifli. Bunu yapabildiğim zaman çok da mutlu oluyorum. Bu şekilde de güven sağlamış oluyoruz. Birbirimizi tanıma şansımız oluyor.
Evet. Ama gerçekten çok, eee, farklı bir, eee, yöntem, çok farklı bir teknik. Keşke, eee, bu şekilde hareket edebilen, eee, daha fazla seçeneklerimiz olsa diyorum.
Keşke. Gerçekten çok güzel bir şey zaten bir de. Yani birebir iletişim çok, emm, kendinizi de iyi hissettiren bir şey. Yani müşteri açısından da şöyle bir hissiyata kapılıyor. Demek ki değer veriyor ki gelip kendisi teslim ediyor falan. Bunu hissettirmek de çok güzel bir şey. Ben çok keyif alıyorum. Yani bu benim için yorgun, yorgunluk sebebi vesaire bir zorluk değil. Eee, müşterilerimi ben de tanımış oluyorum. Benim için de çok güzel bir şey. Kapıda ödeme sistemi var mesela.
Hı hı.
Eee, bu pandemi sürecinde iyice zora girdi bu işler.
Evet.
Eee, kapıda ödemeler vesaireler de biraz zorlaştı. Eee, diyorum ki mesela bu çok büyük bir risk aslına bakarsanız ama bunu yapıyorum. Gönderiyorum ürünü. Diyorum ki elinize geçtikten sonra beğenirseniz, hoşunuza giderse ödemesini yaparsınız. Beğenmezseniz ödemesini yapmadan iade yaparsınız. Ve bu çok büyük bir risk ve çok büyük bir böyle ince bir pamuk ipliği, evet biliyorum. Eee, diyeceksiniz ki belki parasını ödemeyecek olan var.
Evet.
Doğru. O zaman da diyorum bu da benim bir şeyim olur. Kaybettiğim küçük bir şey olur ama hani öğrenmiş olurum, neyin ne olduğunu görmüş olurum ama ben bu riski alıyorum ve o güvenimi o müşteriye sağlıyorum. Ve inanın karşılığında da şöyle tepkiler geliyor. Aa, olur mu? Yani para ödemeden nasıl olur? Hani olmaz deyip insanlar kendilerini rahatsız hissediyorlar zaten, biliyor musunuz?
Şahsen ben öyle olurum.
Yani evet, rahatsız ediyorlar insanlar kendilerini, evet.
Rahatsız hissederim kendimi.
Ya bu sayede de biz çok güzel bir bağ kurmuş oluyoruz aslına bakarsanız. E, şu an öyle müşterilerim çok fazla var. E, böyle özel müşteri sıfatına geçen artık böyle insanlar var. Çok sık görüştüğümüz vesaire. Ama çok güzel bir bağ kurduğumuza inanıyorum bu şekilde. Böyle de devam edecek sanırım.
Evet. Peki sizce başarı nedir?
Başarı benim için üretmek. Ben bu işe başlarken zaten başardığıma inanıyorum. Hiçbir şey yapmadan yani. Bu işi kurdum ve ben aslında başardım. Devamı tabii ki de gelecek. Başarı hiç bitmez, hiç, e, sonsuz, sınırı olmayan bir okyanus. Ama ben üretmek istedim ve bu işe girdim ve aslında başardım. Devamı da sonrasında gelecek zaten. Zaten başarının hiç sonu yok. Yani hep başarabilirsiniz. Başarının hiçbir zaman sonu gelmez.
Evet.
Peki, e, hedefiniz nedir?
Hedefim biraz önce de bahsettiğim gibi tamamıyla kendi üretimini yapan, özel tasarım, e, ürünler yapan bir marka kurup gerçekten bu piyasada, e, çok bilinen bir isim olup çok, e, nezih bir, e, konuma gelmesini istiyorum markamın. Şu anki hedefim bu. İnşallah da olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Peki son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Eee, moda konusunda bir şeyler söylemem gerekirse, bu çok fazla gördüğüm, eee, ve kendi kendime eleştirdiğim bir şey olduğu için söylüyorum. Eee, dünya modası çok sık değişir. Türkiye'deki moda çok sık değişir. Moda her gün değişebilen bir konu. Eee, ama sırf modaya uyacaklar diye lütfen kendilerine yakışmayan, kendilerine içinde iyi hissetmedikleri şeyleri giymesinler. Her, e, markaya, e, bu tamamen bahsettiğim işte butik vesaire adı altındaki hepsini kapsıyor. Her markaya güvenip ona göre hareket etmesinler. Tamamıyla kendi tarzlarını yaratıp insanlar, tabii ki de bir yandan da dünya modasını takip edebilirler ama tamamıyla kendi tarzınızı yaratın ve ona göre alışveriş yapın lütfen. Çünkü bu alışveriş konusunun sonu yok. Modanın da sonu yok. Kendi tarzınızı yaratıp ona göre anahtar parçalar seçerek çok güzel tarzlar yaratabilirsiniz. Bunu başa alırsanız, başa tutturursanız gerisi zaten gelecek.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok mersi. Çok mersi, çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Enn Butik işletmecisi, sahibi Sayın Gülçin Elvan Bulak konuğumuz oldu. Hoşça kalın.